Hepinize merhaba dostlar. Ben Hayati. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok farklı bir video çekeceğim. Yani bu kanaldaki ilk karşılıklı konuşma videomuz olabilir. Yani konuşamadım ama konuşmaya çalıştığımız video olabilir en azından. Sabahtan beri böyle çok farklı içerikler izliyorum. Ve zaten bu videoyu çekecektim. Yani kafamda kurmuştum ama bu video itibariyle vlogların yanında bence eğlence içerikleri de gelebilir. Yani şu an saatim dört buçuk ve ondan beri ya da on buçuktan beri <laughs> nereden baksanız bir beş buçuk altı saattir eğlence içerikleri izliyorum. Ve kafam böyle bayağı doldu. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bunu bir araya sıkıştırayım ve videomuzun asıl konusuna girelim artık. iki bin yirmi üç nasıl geçti ve iki bin yirmi dörtteki hedeflerim hakkında videoyu ben her sene çekiyorum. Eski kanalımdan yeni kanalıma gelen insanlar zaten o videoları biliyorlar. Yani farklı bir konsept mi? Bence farklı bir konsept değil. Böyle ara ara vlogların arasında sıkışabilecek bir konsept olduğunu düşünüyorum. Ama bunu vlog tadında falan yapmayacağım. Ama bizim tarzımızda tüm doğallığıyla anlatacağım arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi üç herkes için zor geçti. Yani gerçekten mental sağlığımızın en dibine kadar böyle moral motivasyonumuzu sömüren bir yıl oldu. Özellikle benim öyle oldu. Yani ilk döneminde böyle dörde bölecek olursak, pardon, ilk üç ayında malum deprem oldu. Şubat ayında. Ve bu benim psikolojikman çok sarstı. Ben Çanakkale'de yaşıyorum arkadaşlar ve deprem bölgesinde gerçekten uzak bir yerde yaşamama rağmen o duyguyu böyle en dibine kadar yaşayanlardan biri oldum. Ve hala böyle deprem konusu geçtiğinde böyle tüylerim diken diken olur. Çünkü Çanakkale'de deprem bölgesi içerisinde. Ve bundan yıllar önce ellili yıllarında e, Yenice'de büyük bir deprem oldu ve hatta Yenice'nin baştan yapıldığını biliyorum. Yenice nerede diye soracak olursanız hem Çanakkale'nin bir ilçesidir hem de bizim Çan'ın komşu ilçesidir arkadaşlar. O yüzden böyle küçüklüğümden beri deprem deyince benim bütün tüylerim diken diken olur. Bu yüzden de e, deprem konusunu çok açmak istemiyorum. Malum çok sarsıldık tüm dünya olarak, tüm ülke olarak ve dünya olarak da sarsıldık bence. Ardından üç ay geçti, böyle tam sakinleşeceğiz falan falan derken e, yaz aylarımız biraz daha güzel geçti, eğlenceli geçti. İşte tekrardan kanal açmaya karar verdim. Tekrardan bir zayıflama olaylarını düşünmeye başladım. Hızlıca gittim, işte bir operasyon geçirdim. Başarılı olduk mu? Hayır, tabii ki olamadık. Ama neden ileride tekrardan bir şeyler denemiyorum diyelim. Ardından ki diğer üçüncü yılı, üçüncü döneme bakacak olursak savaşla geçti. Bu arada Ukrayna ve Rusya savaşını atlamayalım. Yani o onu da bayağı hani çok Hissetmesek de o videoları, o şeyleri bütün yıl boyunca hissetmiştik. Sonuna doğru gelirken de Eylül ayındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Yani yanlış hatırlıyorsam da arkadaşlar affedin, yapacak bir şey yok. Malum bu Filistin ve İsrail olayları çıktı. Orada da bir tüm dünya bir savaş, acaba üçüncü Dünya Savaşı mı çıkacak filan falan derken yine bir sarsıldık. Son üç aya bakacak olursak tekrardan yeni hastalıklar türüyor ve e, sağlıkla ilgili problemler ortaya çıkıyor. E, benim şu an sanırım o videoları yayınlamadım ama o vlogları yayınlamadım ama bu vlogda, ya bu videoda daha ilk duyacaksınız. Konuşamıyorum bile. E, sağlıksal bazı sorunlar yaşadık. E, çok ayrıntı vermek istemiyorum. Ve özellikle son haz-, e, şey Aralık ayında, Aralık ayının ilk zamanlarında bir on beşi ile yirmi beşi arası bir on günlük falan bizim sağlık problemlerimiz oldu. Onlarla ilgili bazı sıkıntılar yaşadık ve iki bin yirmi üçün sonunda da böyleyiz yani. <laughs> iki bin yirmi dört level'ına bir şekilde varacağımızı düşünüyorum. Bu video bu arada bir hafta önce çekiyorum. Şu an yirmi beş Aralık Pazartesi. Ve muhtemelen bu videoyu yirmi dokuzu ya da otuz, yok otuzu gibi yayınlayacağım. O yüzden, e, şimdiden yeni yılınız kutlu olsun diyorum arkadaşlar. İki gündür malum. İki güne neler sığdırabilirseniz siz de hedeflerinizi tamamlamaya çalışın. Genel anlamda iki bin yirmi üç hedef, e, şeylerim bun-, bunlar da yani. Bu arada ben her videodan önce bir önceki senenin videosunu izlerdim. Hani ne hedeflerimiz varmış, hangileri yapmışız filan ama bu sefer hiç hazırlanmadım. Pat pat söylüyorum. Ee, şöyle oldu iki bin yirmi üçte. İş alanımda bazı farklılıklar yaptım. Dediğim gibi hem bu sene çok organizasyona gitmedim. Onun yerine Çanakkale'de kaldık ve şu an Çan'daki evdeyim. Evet, biraz farklılık var ama e, iki bin yirmi üçte dediğim gibi organizasyondan çok öğretmenliğe artık böyle adımlar attım. Birazcık kendimi geliştirdim ve şu anda zaten kendimi geliştirmek için Çan'dayım. Muhtemelen bir yirmi güne falan eğitimim bitecek ve artık yeni bir öğretmen olarak Çanakkale'ye döneceğim arkadaşlar, temelli bir şekilde. Onun haricinde, e, iyi gezdim mi? Yani çok aşırı bir şeyim olduğunu düşünmüyorum gezi konusunda. Son İstanbul gezim haricinde işte bir tatilimiz vardı. Onun haricinde totalde bir on günlük falan bir dışarıda, Çanakkale dışında gezmişliğim vardır ama festival konusunda ve eğlenme konusunda bayağı eğlendiğimizi düşünüyorum. Ha, özellikle yeni kanalımda, yani bu şu an izlemiş olduğunuz kanalda gördünüz zaten vloglarını. Yani iki bin yirmi üçte genel anlamda bunlar geçti. Yani dediğim gibi parasal olarak çok sıkıntı çekmedim çok şükür ama mental olarak bayağı çöktüm ve mental olarak çok sıkıntılar çektim. Yani e, iki bin yirmi dördün daha zor olacağını düşünüyorum. Çünkü herkes diyor işte yok güneş fırtınası gelecek, elektrikler kesilecek, yok işte Covid gibi yeni hastalıklar türedi, zaten o hastalıklar Türkiye'ye gelecek falan falan derken bayağı umutsuzlaşmaya başladım. Ama iki bin yirmi dörtteki hedeflerim bayağı farklı hedefler arkadaşlar. Yani ben bu sefer açıp işte on kitap okuyacağım, beş film izleyeceğim, yani yirmi film izleyeceğim gibi hani hedeflerden çok daha farklı hedeflere odaklanmak istiyorum. Öncelikle birçok eğitim satın aldım ben iki bin yirmi üçte de, yani iki bin yirmi ikide de, iki bin yirmi birde de. Elimde bayağı fazla online eğitim var. Bu online eğitimlerin şimdi hepsini zaten hepsini hatırlamıyorumdur bile, emin olun. Onların hepsine ya da bakabildiğim kadar bakacağım. Hangisi işime yarar, hangisi artık çöp olmuştur, bunları ayıklayıp artık eğitime birazcık daha kendime vermek istiyorum. Özellikle ilk altı ayında biraz daha kendimi geliştirmek istiyorum. Yaza doğru gene festivaller, eğlenceler, konserler dibine kadar yaşayacağım bir yıl olacak. Çünkü gençliğimi hissetmek istiyorum. Kışa doğru da belki seyahat fikirleri var aklımda. Yani yurt içi olur, yurt dışı olur ya da böyle e, Ağustos sonu, Eylül başı gibi bir tatil planım var ama muhtemelen tatilim birazcık daha güney olacak. Mert'le malum hep konuştuğumuz şeyler. Yani iki bin yirmi dörtte ben ilk altı ayını kişisel gelişime ve birazcık daha para kazanmaya, finansal özgürlüğe adamak istiyorum. Geri kalan altı ayının üç ayı da gez, dolaş, eğlen ve son aylarda, son üç ayı da biraz daha böyle sağlam planlar, sağlam hedefler, hedeflere ayırmak istiyorum. Onun haricinde zaten e, bu seneyle ilgili birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Yani birçok hayatıma yeni kişi girdi. Birçok kişi de çıktı. Ama şunu bir kez daha anladım ki eski arkadaşlıkların gerçekten önemini. Yani iki ay, üç ay, dört ay hiç görüşmediğim arkadaşlarım oldu. Bazen küs kaldığım arkadaşlarım oldu ama değerlerini çok güzel anlıyorsunuz arkadaşlar. Yani özellikle bir iki üç seneliğiniz varsa bir arkadaşınızla ve o arkadaşınızla küsmüşseniz bence barışabilirsiniz yılbaşından önce. Çünkü yani bu dönem içerisinde dediğim gibi çok küslükler de yaşadım, çok barışmalar da yaşadım. Ama yeni arkadaşlıkların ben çok uzun vadede olduğunu düşünmüyorum ve belirli bir iki yıl, üç yıl, beş yıl geçtikten sonra arkadaşlarınızı çok iyi tanıyorsunuz. Ve aslında çıkar için mi yanlarınızda sizin, yoksa gerçekten sizin arkadaşınız olduğu için mi yanınızda olduğunu çok net anlıyorsunuz.
Ve ben bunu da çok net anladım. İş değişikliği zaten network vesaire hep değişiklik <laughs> yapıyoruz ama şu an network alanında çok işsel anlamda değil de biraz daha network anlamında kendimi geliştireceğimi düşünüyorum. Son olarak da birazcık sosyal medya işine girmek istiyorum. Ee, YouTube'a her hafta üç video yüklüyoruz ama bunun yanında ben e, Aralık ayında kendime bir söz verdim. Ve her gün bir TikTok videosu paylaşıyorum. Şu an TikTok'ta birazcık bir ivme kazanıyoruz. Hatta TikTok reklamları yaparak biraz daha kendi kitlemi büyütmeye çalışıyorum. Fakat sağ olsun TikTok benim yaptığım her reklamı yasakladığından dolayı tam aklımdaki bir yerlere varamıyorum. O yüzden birazcık daha böyle yani sosyal medyanın farklı yerlerine de odaklanmak istiyorum. Dediğim gibi TikTok bunlardan bir tanesi. Instagram ve TikTok'ta farklı içerikler paylaştığım zamanlar oluyor. Aynı içerikleri farklı platformlara yüklediğim zamanlar oluyor. Ama ben bu sene yani özellikle gene Aralık ayı gibi bir şey daha farkına vardım. Yani benim bir yanda durmak istediğim platform da bence LinkedIn. Çünkü LinkedIn, ben hep LinkedIn'i şöyle anlatıyorum bilmeyen insanlara. Business yani iş insanlarının Facebook'u diye anlatıyorum. LinkedIn'e biraz daha profilimi <laughs> güncelledim. İşte LinkedIn paylaşımları yapmaya çalışıyorum. Özellikle iki günde, üç günde bir giriyorum. İşte bağlantı kurmaya çalışıyorum. O yüzden yani LinkedIn'e de iki bin yirmi dörtte biraz daha önem vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi iki bin yirmi üç biraz zorlu oldu ama iki bin yirmi dördün daha zorlu olacağını düşünüyorum. Motivasyonumuzu asla kaybetmeyelim. Motivasyonumuzu disiplinle birleştirelim ve muhteşem bir yıl olsun arkadaşlar. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın. Bu arada abone de olmuşsunuzdur. Abone olmadıysanız aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna abone olabilirsiniz. Bu arada sosyal anlamda takip edebilirsiniz. Şuralarda bir yerlerde çıkıyor. Bay bayın dostlar.